Bir erkeğin kalbinin sadece sana ait olduğunu gösteren 7 işaret. Bakın bakalım bu işaretlerden kaç tanesi var, kaç tanesi yok. Kitabında Hakan Özkan bunları çok güzel sıralamış. Önemli olan sözler değil davranışlardır. Sevdiğini söyleyen biri yerine sevdiğini gösteren birine inanın. Bu 7 işaret var mı yok mu siz buna bakın. Nedir bunlar? 1. Her gün mesaj atması. Genelde erkekler mesajlaşmaktan sıkılır. Ama sıkılmadan her gün sana mesaj atıyorsa seni sevdiği içindir. Sana değer verdiği içindir. Seni merak ettiği içindir. Bunu yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu yapması güzel bir şey. 2. Sana korumacı yaklaşması. Gerçekten seni seven bir erkek kimsenin sana dokunmasına, kimsenin sana zarar vermesine de izin vermez. Kendini kötü hissettiğinde yanında olup destek olur. Unutma, seven erkek korur ve sahip çıkar. 3. Dürüstlük. Sana yalan söylemez, senden bir şey saklamaz. İşte bu değer verdiğinin, seni sevdiğinin en önemli işaretlerinden biridir. 4. Vaktini seninle geçirmek istemesi. Her saniyesini, her boş anını seninle geçirmek ister. Kendisi için bir şey yapmaktansa boş zamanlarını seninle geçirmeyi tercih eder. Bu kesinlikle sana karşı olan duygularının derin olduğunun, seni sevdiğinin işaretidir. Bak benden söylemesi. 5. Diğer kızlardan uzak durur. Seni üzecek, ilişkinizi tehlikeye atacak ortamlara girmez. Sana sahip olduğu için mutlu olduğunu ve başka birine ihtiyacı olmadığını sana hissettirir. 6. Seni etkilemek istemesi. Kendisini sana kanıtlamak ister. Senin tarafından beğenilmek ister. Senden zaman zaman onay alma ihtiyacı içindedir. Senin dünyadaki en mükemmel kadın olduğunu, en güzel kadın olduğunu düşünür ve seni kaybetmek istemez. Seni kaybetmemek için de seni etkilemeye çalışır. 7. Dünyadaki tek kadın senmişin gibi davranması. O senin dünyadaki en mutlu kadın olmanı ister. Ve seni mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır. Her zaman kendini özel hissetmeni sağlar. İşte bu seni sevdiğini, gerçekten sana değer verdiğini gösteren en önemli işarettir. Evet arkadaşlar, bu 7 madde varsa gerçekten seven ve değer veren bir erkek var. Yoksa bu konuda sıkıntılar var. Siz neler yaşadınız, neler düşünüyorsunuz? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.